Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Mahmud Sami Ramazanoğlu Kerramallahu Sırrah Hoca Efendi'nin Altınoluk iki bin yirmi üç Aralık sayısında yayınlanan Cennet Ehlinin En Büyük Pişmanlığı isimli yazıyı paylaşmak istiyorum. Ayet-i kerimede o salim akıl sahipleri öyle insanlardır ki ayaktayken, otururken, yanları üstüne yatar iken Allah'ı hatırlayıp zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında inceden inceye düşünürler ve ey Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın, seni tesbih ederiz, bizi ateşin azabından koru derler buyruluyor. Yine ayet-i kerimede gerçek müminler Allah'ın zikriyle kalpleri itminan, tam inanmaya kavuşarak iman edenlerdir. Uyanık olun. İyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Tam inanır, yatışır, huzur bulur buyruluyor. Hadis-i şeriflerde ise Allah'ı sevmenin alameti Allah'ı zikretmeyi sevmektir. Kim bir şeyi severse onu çok zikreder. Ayet-i kerimede öyleyse siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Bir de bana şükredin, bana küfran-ı nimet, nankörlük etmeyin buyruluyor. Tefsirlerin beyanına nazaran, ey kullarım, siz beni kusurunuzla zikredin, ben sizi mağfiretimle zikredeyim. Ey kullarım, siz beni dünyada zikredin, ben sizi ukbada zikredeyim. Ey kullarım, siz beni tevbe ile zikredin, ben sizi affımla zikredeyim. Ey kullarım, siz beni itaatle zikredin, ben sizi rahmetle zikredeyim demektedir. Ayet-i kerime, iman edenlerin zikrullah ile ve haktan nazil olan Kur'an ile kalplerinin huşu bulacağı, titreyeceği zaman daha gelmedi mi hitabı da vardır. Hadis-i şerifte buyurulduğuna göre cennet ehli Allah'ın zikrinden gafil olarak geçirdikleri vakitlerden başka hiçbir şeye hasret ve nedamet duymayacaklardır.
Tekrar ediyorum. Cennet ehli Allah'ın zikrinden gafil olarak geçirdikleri vakitlerden başka hiçbir şeye hasret ve nedamet duymayacaklardır. Yani ehli cennet ancak zikrullah'tan gafil olarak geçirdikleri dünya zamanına hasret ve nedamet duyacaklardır. Dikkat! İnsanın insanı kamil olabilmesi için Hakk'ın emirlerini tutarak fikri müdam ile zikri müdama mazhariyeti gerekir. Bunda hiçbir mazeret olamaz. Hadis-i şerifte hesap günü neden zikirden gafil bulundun diye sorulunca dünya işlerini tedbir etmek beni meşgul etti diyene işin Süleyman aleyhisselam kulumunkinden daha mı çoktu? O hem dünya hükümdarı ve hem peygamber idi. Bir an haktan gafil olmadı. Keza bir başkası hastalığım mani oldu deyince Eyüp aleyhisselam kulumdan da mı daha ziyade hasta idin? Vücudunun her tarafına hastalık ihate etmişti. Bir an hakkın zikrinden uzak kalmadı. Bir diğeri sıkıntıda, darda idim diyecek. Cevaben Yunus aleyhisselam kulumdan da mı daha darda idin? O balığın karnında yine hakkın tesbihine devam etti. Keza bir başkası kuyulara, zindanlara düştüm de zikredemedim deyince Yusuf aleyhisselam kulumdan da mı daha zor durumda idin? O oralarda bir an hakkın zikrini, fikrini, hikmetini unutmadı denilecektir. Böylece itiraz edenler hep mülzem kılınacaklar, susturulacaklar, mahcup ve nadim olacaklardır. Dünyada halis insanı Allah'ın zikrinden alıkoyacak hiçbir mani yoktur. Mani olan nefsani, şeytani ivaattır. Evet muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda da mübareğin değil mi? Daha sabahleyin, sabahleyin yatağından kalkarken besmele ile, dua ile kalktığı ve adeta yatıncaya kadar evine girerken, evinden çıkarken, mescide girerken, mescitten çıkarken, bir insanla karşılaştığında, hayvanına binerken, inerken olsun muhterem kardeşlerim, yerken, içerken sürekli tesbihat ve zikir halinde, şükür halinde olduğunu biz kaynaklarımızdan öğreniyoruz. Allah-u Teala cümlemize bir ömür boyunca kendisini hakkıyla şükredebilmeyi, kendisini hakkıyla zikredebilmeyi, kendisine hakkıyla hamd edebilmeyi, kendisine hakkıyla kul, Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e layık ümmet olabilmeyi nasip eylesin. Her türlü gafletten, duyarsızlıktan, şuursuzluktan ve kötü ahlaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Başka bir yazıda buluşmak üzere hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.